Merhabalar, herkese selamlar. Şimdi Honda Activa'nın size e, önceden belirttiğim gibi gelen sesini izah edeceğim size, şanzıman sesini. Onun için zaten benim depoya çektim motoru. Önce bir çalıştıralım. Şimdi bakın. Duyduğunuz ses Duyduğunuz ses motor sesi. Şu an motor sesi. Şimdi dikkat edin. Çamaşır makinesi kurutması çalışır gibi gelen bir ses var. Şimdi gaz verip yığdırma yapacağım. Gaz verip gazı bıraktıktan sonra e, o sesi almaya çalışın. Çamaşır makinesinin kurutmasında uğultu dönen, çamaşır makinesi kurutmasında dönen ses gibi, yani orada gelen ses gibi bir ses var. Bakın. Ciyaklama. Şu an ses normal motor sesi. Gaz verdiğinizde de bu sesin gelmesi lazım. Şu sesin gelmemesi lazım. Bakın gaz veriyorum. Ses aldınız mı arkadaşlar? Bu çamaşır makinesinin hani böyle kurutmada döner ya, ciyak ciyak. O ses. Bu ses şanzımandan gelir. Ben uzun zamanlar şanzıman problemiyle motorlarda bindiğim için, <laughs> şanzıman problemi olan motora bindiğim için sesin şanzımandan geldiğini çok net anlayabiliyorum. Zaten bilir kişiler de bunun böyle olduğunu söylüyor. Kendi motorlarınızda da böyle bir ses varsa, ki ben şimdi az önce bir iki motorda da yolda gördüm. Çok çok daha fazlası ötüyor. Tabii bu şimdi yük bindiği zaman üstüne, rampa aşağı gittiğiniz zaman özellikle, mesela rampa aşağı giderken motorlu bir gaz verdiniz, rampa aşağı gidiyorsunuz. Sonra gazı kestiniz, motoru yığdırdınız rampa aşağı. Ee, o zaman zaten bu çamaşır makinesinin merdanesinin dönen, kurutmadayken dönen sesini arkadan alıyorsunuz. Bu da bilin ki çok büyük ihtimal şanzımandan. Özellikle Activa için söylüyorum. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere.